Arkadaşlar şimdi yeni yıl bitti. Bunları çıkartacağız.
Evet, yeni yılımız bitti. Şimdi biz yılbaşı ağacımızın süslerini toplayacağız, değil mi anneciğim?
Evet.
Şu kutuya koyacağız. Burada da yeni yıl ağacın kutusu var. Hadi toplayalım. Evet, Doruk başladı bile. Anneciğim bak ne yapsın? Bak bunun içine at annem, tamam? Bak bunları bunun içine at böyle. Tamam mı kuşum? Hadi toplayalım.
Basketbol.
Ama yavaş at annem, kırılır. Seneye tekrar kırarız belki. Hadi içine atalım anneciğim, sen de topla. Bak ben de toplayayım. Şöyle, evet.
Su atıyor.
Su atma anneciğim. Güzel güzel koyun ama kırılır öyle annem.
Yok.
Atmadan koyun anneciğim. Şöyle bakın, bu yıldızı ben alıyorum.
Anne döktü. Anne döktü.
Hayır. Atmadan ama kırılır bak oyuncaklar, yazık. Seneye belki yine daha güzel oyuncaklar da alırız, değil mi anneciğim?
Daha da güzel.
Evet. Bakın yılbaşı ağacımızı.
Asıl bu altın altın.
<laughs> Evet, şimdi Doruk topluyor. Topla anneciğim.
Sen niye yardım ediyorsun?
Ben de mi yardım edeyim?
Hı.
Şöyle gösterelim size. Bakın. Çok güzel. Doruk güzel topla anneciğim. Ne Doruk topluyor? Su da yardım ediyor. Su, sen yardım mı ediyorsun anneciğim?
Atıyor.
Ama güzel koyun bak, kırılmadan. Şöyle. Aa, ne kadar güzel oyuncaklarımız varmış bizim anneciğim. Ha? Evet, hadi kalk. Hadi kalk anneciğim, topla sen de. Dur, oralara bebiş toplasın anneciğim. Bebiş de yardımcı olsun. Sen buralara yap. Onun ulaşamadığı yerlere yap. Al anneciğim. Su. Al kızım. Su. Su. Su.
Arkadaşlar burada ikili var.
Evet. Kozalak. İkili kozalak oyuncak. Evet. Doruk yukarıdan atma anneciğim. Kırılır.
Ya kırılmaz ki.
Ama yazık, kırılır oğlum.
Kırılmıyor.
Atma bak, onlar çok hassas. Kırılabilir.
Hangileri?
Şu oyuncaklar var ya büyükleri, onlar çok hassas. Evet, bakın biz topluyoruz bunları. Aa, Noel Baba. Koy onları anneciğim, sonra biz onları yapıştırırız.
Anne ama.
Tamam, koy onları, bir şey olmaz. Kutunun içine koy.
Bu şeyi.
Onu da koy. Şöyle bakın, çok güzel bir oyuncak var burası.
Bak Noel Baba bana ne getirdi? Hayır.
<laughs> Evet, çok güzel, bakın Noel Babalar üstüne.
Bak arkadaşlar bakın iki tane var.
Aa, hediye paketi. Doruk'a yeni yılda Noel Baba getirdi mi bir şeyler oğlum?
Evet.
Çok güzel şeyler getirdi. Videomuzdan izleyebilirsiniz değil mi anneciğim?
Evet.
Kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bizi takip edebilirsiniz. Abone olmayanlar lütfen abone olsun. Aa, sen ne yaptın anneciğim?
Anne gene kozala.
Evet.
Ne?
Çok.
Ne yaptın?
Ne yaptın?
<laughs> Ver oynasın anneciğim, şimdilik tutsun o.
Ne yaptın?
Küçük ya, daha toplayamıyor. Bakın şöyle şunlardan. Ay, çıkaramadım bunu.
Gene şey.
Hediye paketi. Evet, biz şimdi bunları topluyoruz. Bakın ne kadar çok.
Kozalak gene.
Evet annem. Çok güzel oyuncaklarımız var burada. Bir sürü bir sürü bir sürü. Şöyle toplayalım toplayalım. Doruk, ben bir sürü topladım. Bak bunda bir tanesi <laughs> kalmış, kırılmış.
Bakayım.
Ağacın üstündeyken kırılmış. Evet, biz seneye tekrar kuracağız değil mi anneciğim?
Evet.
Belki daha güzel oyuncaklar alırız, sonra ekleriz buraya. Hı?
Hı.
Şöyle alalım. Hop. Bakın ne güzel oyuncaklarımız var.
Bitirdik mi?
Evet, Noel böyle. Noel Baba. Yeşil bir tane Noel Babamız var şöyle. Gösterelim size de.
Bunları çıkartacağım.
Aa, çok tatlı, çok tatlı. Sen neler topluyorsun anneciğim?
Bunları süsle.
Evet. Bitti mi oyuncaklar? Su, hepsini dağıtmışsın annem. Hı?
Ben
Dağıtmışsın hepsini anneciğim.
en son onu koy onları.
Evet, bu da ışıkları değil mi anneciğim? Onları da toplayacağız çünkü. Aa, burada kalmış daha oyuncaklar. Doruk, sen bunları toplamamışsın ki.
Hı.
Bak şurada kalmış. Önce onları da, şunları da bitirelim.
Anne çekil.
Bakın şöyle. Su. Sevdin mi sen annem oyuncakları?
Heh.
Aa, ne güzelmiş o da annem. Bak şuradan da.
Suyun üstüne.
Şuradan başlıyoruz. Şöyle şöyle. Doruk al, devam et şuna.
Anne bak ne yaptım. <laughs>
<laughs> Aa, git şuradan al. Evet, oradan al anneciğim. Yeşilini. Doruk şimdi onu yapıyor. Çevir çevir çevir, dön dön dön. <laughs> Doruk ağacın etrafında dönüyor şöyle bakın. Evet çocuklar, bir şey de toplamaya devam ediyoruz. Çok seviyoruz. Kanalımıza abone olun lütfen. Hoşça kalın. Bay bay.